Yetenek bir puanımız var. Yetenek ağacını açmak için taba basınız. Sağlık artı beş. Güç yüzde yirmi beş dokuz. İyi güzel. A yüzde yüz atması. Hmm. Şu anda sadece burayı açabiliyoruz. Herhalde. Tipi yeterince yetenek şey. Daha fazla yetenek fazla şey kazan. Ee, bu yetenekleri işaretlemek ve kilidine tutulu. Zehir çarpması artık hareket. Abi zehir değil o bildiğin elektrik. Abi çevirinize ben şey yapayım.
Yo, Ganke. Dude. Rhino? What? Yeah. Where you at? You get into the apartment okay?
Yeah, your mom let me in. Unpacked slash dumped my stuff all over your floor. And now I'm in the park, grabbing some air.
Oh, perfect. Dip over to the amphitheater. Got something to show.
Hızlı dalış yapmak istemiyorum ama hadi.
Spider related? Please tell me you got a piece of horn or something.
Şöyle yapalım.
Pics I've seen of the fight are straight up nuts. Definitely spider related. And definitely better than a horn.
Oh, loving the suspense. I'm there.
Merhabalar. Şöyle duvarda yürüyelim falan.
Ganke's probably waiting at the amphitheater for me. I will never get used to you doing that. Hey, look, check it. Christmas present from Spider-Man.
Open it.
Belki içerisinden farklı bir şey çıkacak. <laughs>
Dude, put it on. I'll cover you. What? Never seen a guy change clothes in Central Park?
Okay. How's it looking?
Hmm.
Whoa.
Benim büyük başarılı esnasında tebrikler ediyorum.
Miles Morales, congratulations and welcome to your very first super suit.
İlk sürpriz olsun.
Evet, kostüm <laughs> giyilebilir. Kostüm
Head uptown for part two of this amazing gift.
Bence bunu giyin daha iyi abi. Daha şeylerimiz açılmamış.
This is only half of the present.
What's the other half?
I'll let you know when I find it.
Veda hediyesi görev tamam.